Parçalıyla Çubuklu'nun ölümsüz rekabetine yeni bir sayfa ekleniyor bugün. Galatasaray Nef, Fenerbahçe Beko. Sinan Erdem'de ilk hücum Fenerbahçe Beko'dan. Melo Trimble yaklaştı çembere. Devin Booker karşıladı kendisini. Trimble zorladı pozisyonu, isabeti buldu. Melo Trimble. Pierria Henry. Devin Booker çabuk geldi. Fenerbahçe Beko ve Melih Mahmutoğlu. Henry çembere yaklaştı. Ege Arar kapattı önünü. Jan Vesely. Son haftaların formda ismi Jan Vesely. Melih Mahmutoğlu Melo Trimble'ın savunmasında çembere baktı. Melo Trimble. İsabeti buluyor Melo Trimble. Divona Akunpursel arkasında. Melih Mahmutoğlu. üç sayılık isabet Melih Mahmutoğlu'ndan yanıt Melo Trimble'a. Nando de Colo. Ege Arar çıktı karşısına. Köşede Devin Booker ekstra pası yaptı. Melih Mahmutoğlu'ndan bir üçlük daha.
Müthiş bir pas trafiği.
Son iki dakikanın içindeyiz ilk çeyrekte. Dee Bost çembere yöneldi. Dee Bost pota altını dolaştı. Ters turnikesi isabetli. Dee Bost. Maça çok hızlı başlamıştı Melo Trimble ama ondan sonra üzerine çok canlı savunma var. Sadık Kabaca üretmeye devam ediyor takımı adına. Pierria Henry. Devin Booker. Devin Booker Jan Vesely'yi buldu. Jan Vesely. Smaç bir de faul. Çok güçlü bitirdi Jan Vesely.
Melih Mahmutoğlu I N G Basketbol Ligi'nde
Melo Trimble. Temasa rağmen bitiriyor Melo Trimble. Sadık Kabaca'ya güzel bir pas. Sadık Kabaca orada isabeti bulamadı. Melih Mahmutoğlu. Hızlı hücum Devin Booker. Smacı vuruyor Devin Booker. Melo Trimble. Melih Mahmutoğlu kendisini savunuyor. David Kravish. Melo Trimble, David Kravish orta mesafe. Atışı başarılı David Kravish. David Kravish. Divon Akunpursel, Sadık Kabaca, ekstra paslar Galatasaray Nef'ten ve Dee Bost. Şimdi biraz gecikmeli de olsa geldi. Divon Akunpursel. Çiftel smacı vuruyor. Divon Akunpursel bir anda çembere patladı. Üst üste top kayıpları devam ediyor. Fenerbahçe Beko'dan Şeyhmus Azer'i çağırdı Djordjevic. Ege Arar bomboş smacı vurdu Ege Arar. Ahmet Düverioğlu. Ahmet Düverioğlu bir blok daha geliyor. Ahmet Düverioğlu'na bu kez açık alan Göksel'in Köksal'dan Divon Akunpursel. Jan Vesely. Vesely orta mesafe. Vesely'nin atışı başarılı değil. Takip smacı Dyshawn Pierre.
müthiş bir takip.
Pierria Henry baktı çembere. Pierria Henry'nin atışı başarılı değil. Bir hücum reboundu daha ve bir basket daha. Bu kez Devin Booker. Göksel'in Köksal. Jan Vesely yine geçilmedi. Akın Pursel'e Blackshear kullanmadı. Dee Bost tereddüt etmedi. üç sayılık isabet. Maça denge getiriyor Dee Bost. Artık her hücum çok kritik. Nando de Colo, Sadık Kabaca karşısında Nando de Colo.
yedi saniye yine top De Colo'da. Nando de Colo, Kerry Blackshear'la birebir bu kez. De Colo baktı çembere. Nando de Colo Jan Vesely tamamladı.
Müthiş bir tip.
Müthiş tamamladı takımı adına. Jan Vesely, fark dörde çıkıyor Fenerbahçe Beko lehine. Deşampierre, Nando de Colo, üç sayılık isabet Nando de Colo. Son hücumu kullanmıyor Fenerbahçe Beko. Derbiyi Sinan Erdem'de Fenerbahçe Beko seksen altı yetmiş altı kazanıyor.